Tamam.
Aç.
Açayım. Tamam mı baba? Baba.
Yeah, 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 yeah. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Baba çal, bizi çal, bizi de bir çal. Orman kanunları dedik, DJ kardeş seçip al. Biraz bal, tarçın, zencefil ya da zerdeçal. Hızlı gecelerde lakabımız kara gergedan.
Para verme lan, şarkılara sen devam.
Cereyan yine gidip bro, güzel bahçe Kerbela. Kerbela. Yeah, tamam geldi yazdım an ve an. Bizi zenci
Bunun içinde ne yok? Yok.
Ben susmam, devam. Herkes kan revan. Görse beni helal derdi Nelson Mandela. Göğsüm şeker gibi şokolat ve marmelat. Lokmadan bozma seni, hadi al ye bak. Hava kapalı ama akalım. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır, ritim havalı. Ateş. Bu gece de hızlı takılmacalı. Beni yakalarsan sakın acıma canım. Derin olsun boğulmam, açıl adamım. Konuşulur hep ileri geri, geri. Kelimeni sana geri verir. Bilimeli baba gibi serin. Bu gece de bana geliverin. Çıkın bana geliverin, bugün hava serin dedim, dibine geç hadi şöminenin. Sıcak oldu dedi gibi ne? Sofra. Spotify'da açar Eminem. Eski okul dedi adım Mihriban. Seviyorum yeni nesil minibar. Türkçe rapte yeni nesil biri var. Dedi büyük olsun seviyorum minimal. Dedim helal sana, bu kız nasıl bir kibar. Çıkaracağız bu iş meselesi itibar. Ki çalacağız koku SLS'i iltifat. Dedi kaydet beni SMS'e gibi bak. Dedim bak can, paso bana sarcan. Yok kardeşime dedim kurtar beni Berkcan. Geldi aldı beni arka fonda derman.
Ankara'ya selam, kardeşimdir Sercan. Hava kapalı ama akalı. Arabaya bindim, yürü bakalım. Tabi radyomuzda yine Demet Akalın. Bir kez olsun bizi çalmadın adamım. Akılda kalır, tipim havalı. Bu gece de hızlı takılmacalı. Beni yakalarsan sakın acıma canım. Derin olsun boğulmam, açıl adamım.
Abi.